Çok zor günler geçti. Hayatımız artık bir sürgüne uğradı. Çok kötü bir durumdayız. Çocuğum ses yapma. Çocuğum niye ses yapıyorsun? Lan aşağı. Neyse, benim adım Dero. Bana herkes Dero diyor çünkü. Selamünaleyküm. Bu benim yüzümü göstereceğim demiştim. Ama size götlü yüzüm. Ben böyle göstereceğim. O benim prenses Yasemin gibi, e, yani Yasemin T V'deki gibi göstermek istemiyorum ben. Yani zorunlu değil. Sadece böyle üstümü falan göstereceğim. O benim prenses. Oda serisi. E, burası benim odam değil. Keşke olsa diyeceğiniz bir oda. Çok güzel. Ablamın, benim bir ablam var. İsmi Nehir Ceylan. Benim götüm. Neyse boşver. Bu da onun seksi televizyonu. Ay çok güzel. Kumandası da seksi, merak etme. Ablamın iPad'i var. Benimki Samsung. Neyse. Bu da benim kedim Nuşu. Adı Turşu. Ben ben onu Nuşu diyeyim. Göt. Çok. Benim adım Dero. Bana ama normalde benim ismim Derin. Ben bunu söylemiş miydim hiç hatırlamıyorum. Odama geçelim. Burayı hiç tanıtmaya gerek yok. Poz vermez miyiz? <laughs> Roblox olan yorumları yazın lütfen. Yoksa sizi gebertirim. Belki havuza gideceğimiz için şöyle bir çanta yaptım. <laughs> Şey çıkma. Babamın çantası. Öyle. Tamamdır. Burası benim girişim, kapım. Yatağım. Seksi yatak. Şurada bir şey işte. Ve masam. Masam ve koltuğum. Ablamdaki aynı bir koltuk işte. Böyle raflarım var. Ördek var. O da kedi. Böyle bir şey var. Şey, bu insan giremez. Yani zekiler giremez. Ben salak olduğum için. E. Şöyle bir oyuncak kutu. <gasps> Kedi! Gel lan buraya. Ah! Neyse. Balkonum, seksi balkonum var. Karşımdaki insanlar kim bilmiyorum. Lütfen bana yazabilir mi? Karşımdaki insanlar kim? Böyle bir. Solo. Boşver. Böyle bir kedi var. Her yerde kedi var. Kedi. Kedi. Ay pardon, tutamıyorum. Başka bir yeri göstermek gerek var mı? Evde de kimse yok ya, bir şey yapamam. Neyse. Her yerimi gördüğünüze göre size neden video atamadığımı söyleyeceğim. Yani oğlum niye söylüyorsunuz? Hele sen Seher, Seher midir nedir? Aklında bebek olan. Ee. Ulan tatile gittim atamadım ya. Neden bu kadar um umursuyorsunuz beni? Ha doğru, ben onun kankalarıyım. Doğru lan. Ama neyse. Nuşu'yla beraber.
Ananı kendi milyonumu alabileceğini kendimi diyorum. Şöyle ablamın çok güzel kitapları var. Şunu okumanızı tavsiye ay, şu, okumanızı tavsiye ederim. Çok boktan bir kitap. Çünkü eksi yirmi dört mü kim bilir. Okudum da ondan. Neyse. Böyle bir televizyon var. Aşırı güzel, kıskanıyorum. Makyaj mas. Bazen ben de kullanıyorum. Ablamın çok güzel bir masası var. Ablamın aynı koltuk bir tane daha var. Bazen Nuşu'ya e, olta yapıyoruz. Bu. Neyse. Ablamın niye iPad'i var? Oğlum bana niye almıyor? Neyse merak etmeyin, tableti kırmadım. Tuşun sıçışı buradan. Hadi bye Zortingen.